Gerçekten başka biri olabilir mi? Bunu öğrenmem lazım. Ayşe.
Kerem, ne oldu? Ayağım mı ağrıyor? Ne oldu?
Berk mi?
Ne? Ne Berk mi?
Sağ ol Berk değil mi?
Kerem ne Berk'i gece gece? Delirdin mi? Ne oluyor?
Bu mesajlaşmalar falan onunla değil mi? Saklama artık.
Kerem ne Berk'i? Berk falan yok. Berk mi kaldı? Ayrıca ben bu saatten sonra dönüp ona bakar mıyım sence?
Kime dönüp bakarsın peki?
Senin bu sorularına cevap vermeyeceğim. Ayrıca bana böyle şeyler soramazsın. Sen bunları kime sorarsın biliyor musun? Hani Samet abine dışarı çıktığınız gece var ya. Volkan'ın evine götürdüğün kız. Sen bu soruları ona sorabilirsin.
Kaç kere söylemem gerekiyor? O kızla bir şey olmadı aramda. Çıktım oradan, eve geldim eve.
Ben sana bir bardak su vereyim. Sen al iç. Anlatacak hikayen varsa anlatırsın, konuşursun. Al. Uyuyacağım ben, uyuyacağım. Uyandırma.
Bana bak. Bir Berk skandalı daha, bir Sabri çılgınlığı daha istemiyorum. Vallahi karışmam bu sefer. Berk değilse kim bu adam?
Manyak şey ya. Nasıl da kıskanıyor.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?